Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine duygu dolu ve düşündürücü bir hikayeyle karşınızdayım. Her zamanki gibi bu hikayemiz çocuklar için uygun değildir etiketiyle yayındadır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bunu dikkate alalım ve çok bekletmeden hadi hikayemize başlayalım. Keyifli dinlemeler. Merhaba, ben Aylin. 34 yaşındayım ve hayatım son yıllarda maddi zorluklarla doluydu. Eşim Ahmet işten çıkarıldığından beri evin geçimini sağlamak için küçük işler yapmaya başlamıştım. Temizlik, ütü, bazen komşulara yardım. Bunlar gururumu incitse de ailemi ayakta tutmak zorundaydım. İki çocuğum vardı. 10 yaşındaki Elif ve 7 yaşındaki Mert. Onların masum yüzlerini gördükçe pes edemiyordum. Bir gün kaynım Murat'ın evini temizlemem için aradı. Aylin, eşim şehir dışına çıktı, ev biraz dağınık, yardım eder misin dedi. Kabul ettim. Hem para kazanacaktım hem de aile bağlarını güçlendirecektim. Murat, 38 yaşında, sessiz ama kendinden emin bir adamdı. Eşiyle aralarının iyi olmadığını duymuştum. Komşulardan duyduğum fısıltılar evliliğinin sallantıda olduğunu ima ediyordu. Ama bu beni pek ilgilendirmezdi. O gün evine vardığımda kapıyı açtı. "Hoş geldin, içeri buyur" dedi. Gülümsemesi biraz tuhaftı. Ev gerçekten dağınıktı. Mutfak tezgahında bulaşıklar, salonda dağınık koltuklar, yerde oyuncaklar. İşe koyuldum. Temizliği yaparken Murat mutfakta oturmuş kahve içiyordu. Bazen göz ucuyla bana bakıyordu ama fazla üzerinde durmadım. Temizliği sürdürürken Murat birden yanıma geldi. "Aylin, çok yoruluyorsun. Biraz dinlen" ve bana bir bardak su uzattı. Eli elime değdiğinde bir an duraksadım. Gülümsemesi değişmişti. Gözlerinde bir şey vardı ama ne olduğunu anlamadım. Teşekkür ederim dedim ve işime devam ettim. Ama içimde bir huzursuzluk başladı. Salonda halıyı süpürürken arkamda olduğunu hissettim. "Ev gerçekten seninle güzelleşiyor," dedi, sesi yumuşak ama tuhaftı. O an beni gözüne kestirdiğini hissettim. Kalbim hızlandı. Bu durumdan rahatsız olmuştum ama aynı zamanda çaresizdim. "Murat, ben işimi yapayım" dedim nazikçe ama o yaklaştı. "Aylin, senin gibi biri bu evde olmalı," dedi. Sözleri bir iltifat gibiydi ama altında başka bir anlam taşıyordu. Geri çekildim. "Bunu söyleme lütfen" dedim. Yüzü sertleşti ama bir şey demedi. İşimi bitirip para almaya hazırlandım. O gün evden ayrıldığımda içimde bir karmaşa vardı. Maddi ihtiyacım bu durumu göz ardı etmemi zorlaştırıyordu. Ama vicdanım bu hissin yanlış olduğunu haykırıyordu. Eve döndüğümde eşime bir şey anlatmadım. Utanıyordum. O gece yatağa uzandığımda zihnimde Murat'ın bakışları dönüp duruyordu. Çocuklarımın uyuduğu odadan gelen hafif nefes sesleri bana gerçek dünyaya döndürdü.
Bu bir kabus olmalı diye düşündüm. Ama değildi.
Ertesi gün Murat'tan bir mesaj geldi. Teşekkür ederim, yine yardım edersen sevinirim. Kalbim sıkıştı. Para ihtiyacım devam ediyordu. Ama o bakışları tekrar yaşamak istemiyordum. Eşim Ahmet'e bir iş buldum, temizlik yapacağım dedim ve evde para kazandığımı söyledim. O da destekledi. Güzel, çocuklar için iyi olur dedi. Ama gerçeği saklamak içimi kemiriyordu. Birkaç gün sonra Murat yine aradı. Ev yine dağınık, gelmek ister misin dedi. Sesinde bir beklenti vardı. Eve gittiğimde daha temkinliydim. Kapıyı açtığında gülümsedi ama bu sefer mesafemi korudum. Temizliği yaparken sürekli göz ucuyla beni izlediğini fark ettim. Bir an mutfakta yanımda durdu. "Aylin, seninle konuşmak istiyorum," dedi. "Hayır, lütfen," dedim sertçe ve işime devam ettim. O da geri çekildi. Ama bakışları peşimi bırakmadı. O gün parayı alıp hemen evden çıktım. İçimde bir rahatlama ama bir o kadar da korku vardı. Arkadaşlarımla bu durumu paylaştım. En yakın dostum Selma, "Bu tehlikeli, uzak dur," dedi. Haklıydı ama maddi durumumuz beni köşeye sıkıştırmıştı. Bir gece Ahmet'e dürüst olmaya karar verdim. "Murat'ın evinde tuhaf bir durum oldu," dedim. Ahmet şaşırdı. "Ne tuhaflığı?" diye sordu. Tam detay vermedim. Rahatsız ediciydi, dedim. O da, "Bir daha gitme, başka iş buluruz," dedi. O an vicdanımın sesini dinlemeye karar verdim. Bir gün komşumuz Ayşe'ye temizlik için yardım teklif ettim. O kabul etti ve bana haftada 2 gün iş verdi. Bu, Murat'a bağımlılığımdan kurtulmamı sağladı. Ama içimde o günlerin izleri kalmıştı. Bir akşam çocuklar uyuduktan sonra mutfakta otururken Ahmet'e sarıldım. "Seninle her şeye değer," dedim. O da, "Biz yeteriz birbirimize," dedi. O an ailemin bana yettiğini hissettim. Murat'tan gelen mesajlara cevap vermemeye başladım. Bir gün kapım çaldı. Gelen oydu. "Aylin, neden gelmiyorsun?" diye sordu. "Artık yardım edemem," dedim kararlı bir sesle. Yüzü asıldı. "Pişman olursun," dedi ve gitti. O an içimde bir yük kalktı ama aynı zamanda korku da vardı. Ahmet'le bu durumu konuştuk. O, "Bir iş buluruz," dedi. Birlikte marketlerde çalışabileceğimizi planladık. Bu bir yeni başlangıçtı. Günler geçtikçe evde yalnız kaldığım anlarda zihnimde Murat'ın bakışları canlanıyordu. Ama Ahmet'le aramızı güçlendirmeye karar verdik. Bir akşam birlikte yemek yaptık. Uzun zamandır yapmadığımız bir şeydi. "Seninle her şeye değer," dedi. O an ailemin bana yettiğini hissettim. Maddi zorluklar devam ediyordu ama ruhum özgürleşmişti.
Bir gün eski bir kutuyu çıkardım. İçinde çocukluk fotoğraflarım, annemin yazdığı mektuplar vardı. Bir fotoğrafta Ahmet'le nişan günümüzdü. Gözlerindeki sevgi hala canlıydı. O an geçmişe tutundum. Bir akşam Selma ile buluştuk. "Murat'ı gördüm, hala konuşuyor," dedi. Kalbim hızlandı ama onu umursamıyorum, dedim. Selma, "Gurur duyuyorum seninle," dedi. O an kendimi daha güçlü hissettim. Eve döndüğümde çocuklarla oyun oynadım. Elif, "Anne, hep gülüyorsun," dedi. O masum sözler içimdeki yaraları sardı. Şimdi 34 yaşındayım, Ahmet'le birlikte küçük bir market işinde çalışıyorum. Para az ama huzur var. Murat'tan haber almıyorum, belki de pes etmiştir. İçimde o günlerin izleri kalmış ama pişmanlık değil, bir ders olarak. Pencereden dışarı bakıyorum, rüzgar esiyor, ağaçlar sallanıyor. Ahmet'le geçirdiğim her an o karanlık günleri silmeye yardımcı oluyor. Bazen kendime soruyorum, ya kabul etseydim? Ama bu sorunun cevabı yok. Kararımı koruduğum için kendimle barışığım. Bir gün bu yaşadıklarımı bir kağıda dökmeyi düşünüyorum. Kimseye değil, kendime. Belki o zaman içimdeki son gölge de kaybolur. Çocuklarla parkta vakit geçiriyorum. Elif uçurtma uçuruyor, Mert kumdan kaleler yapıyor. Onların kahkahaları bana yeni bir hayat vaat ediyor. Bir akşam Ahmet'le bahçede oturduk. "Geçmişte kaldı," dedi. Başımı salladım. "Evet, şimdi sadece biz varız," dedim. O an içimdeki huzurun ne kadar derin olduğunu hissettim. Belki maddi zorluklar devam edecek ama ruhum artık özgür. Bu hikaye bir sınavdı ve ben onu geçtim.